Herkese selamlar dostlar, ben Ati. Videolarda attığınız yorumlardan dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Genellikle soğuk bir insanımdır yani, dış görünüşümden öyle söylerler ama sağ olun, teşekkür ederim, muhabbetimi sevmişsiniz. Ben de bunu karşılıksız bırakamam tabii ki. Bundan dolayı bir videoda iki maç olacak. Yani yorumları aynı şekilde dikkate alıyorum, bilginiz olsun. Şimdi dostlar, şöyle bir soru soracağım size. Örnek veriyorum, iki maç çektik. Yani birinde ciddi oynuyoruz. İkincisi de tabii ki ciddi olacak ama yani farklı böyle challenge'lar mı denesek? Örnek veriyorum, sadece ok ya da sadece pompalı gibisine ya da ok ve pompalı ikisine. Çünkü hani şunu dikkat ediyorum. Oynadığım her videoda benim ne yapıyorsun?
Enemy.
Oynadığım her videoda benim kullandığım silahlar oyun sonunda her zaman aynı oluyor dostlar. Yani ben buna alışkınım ama sizin seyir zevkinizi düşürmemek adına bunu soruyorum.
Wait for me to reload.
Eğer öyle bir şey derseniz hem benim içimde iyi bir şey olur. Farklı silahlara da alışmış olurum. Hem de böyle güzel bir, daha komik, daha eğlenceli bir muhabbet çevirebiliriz. Bunu belirtmek istedim. Size de sormak istedim dostlar. Şimdi biz böyle güzel bir atlayış yaptık buraya. Ama buraya kimse bak. Geçen videonun intikamını alacağım ya birinden. Yani biz buraya atladık ama kimse de burada yok. Şimdi biz adam da uzaktaymış ya. Sakura'daymış. Diyecektim şuna gidelim de en azından geçen videonun intikamını alalım. Ama yani şuraya gidip bir kala çekmek vardı ama neyse dur ya dur. P90'ımız var. Bir şey olmaz. Biraz yakın oynarız. Dip oynarız, gireriz. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim dostlar. Ben normalde bir video çekmiştim. Çektiğimi düşünüyordum. Özür dilerim. Çok güzel bir 17 kill aldık. Birincilikle bitirdik, taşlandırdık. Ve güzel de bir kala vuruşları vardı. Güzel de bir muhabbet çevirmiştim aslında. Ama gelin görün, Ati kardeşiniz kayıt altına almayı unutmuş. Öyle olunca da tabii ufak bir kırgınlık, bir üzüntü içerisinde kaldım ama gene de yenisini çekeriz. Hiç problem değil. Şimdi bu adam ben yaklaştıkça mı uzaklaşıyor? Bu ne yapıyor bu? Tek bir yerde mi oturduk? Bak, bak.
Taking hit. Watch out. Enemy.
Şu an var ya adam çıldırıyor ya.
For me to reload. Using bandage.
Diyor be kardeşim, oyunda RPG mi var da sen RPG kullanıyorsun? Çünkü çoğu kişi kullanmadığı için RPG olup olmadığını bilmeyebilir. Karşıya atladı. Gördük. Ama ben hala istediğimi alamadım ya.
Bu arkadaş nerededir? Gördüm. Ay!
Taking hit. Wait for me to reload.
Aslında yapabilirdik de olsun. Şimdi burada görev mörev var mı? Hunter görevi. Şurada var, burada yok.
Mission here.
Şuraya gidelim. Bir Hunter görevi alalım. Oradan da yavaş yavaş artık alanı, ya bir de Hunter aldıktan sonra şunu alsak. Birileri çatışıyor. Kalamız olsaydı ne güzel uzaktan müdahale ederdik. Ama sanırsam arka tarafımdaydı onlar. Benim bak birin. Bak, araba geliyor ha. Ulan bırakma arabayı işte, gel. Of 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 of. Burada hareket var, hareket hareket. Burada birileri var. Bak arabalar uçmuş, bir şeyler olmuş burada. Ben de katılmalıyım size.
Taking hit. Watch out.
Hadi gelin. Oynayalım haydi.
Enemy hit.
Ne yapıyorsun kanka sen?
Finally, it's peaceful.
O çılgın şey benim peşimden gelir diye düşündüm. Gelmedi. Ay altında bu benim. Bir şey diyeyim mi? O benim içimden geçebilir gençler.
For me to reload. Mega kill!
Mor zırhı var adamın, şakaya gelmez bak.
The safe zone has been redefined.
Ne olursa olsun dostlar rakibinizi küçümsemeyeceksiniz. Bu sadece oyun için geçerli değil. Her şey için.
Using bandage.
Şimdi kala gördüm orada. Görememezliğe vurmak istiyorum işi. Çünkü son bir tane roketim kalmış. Birine fırlatmak istiyorum. O da bu. Biri de indi be.
Taking hit. Watch out.
Ayıp, ayıp, ayıp. Adam ayıp.
Enemy hit.
Ama bu çok kötü oldu gençler ya.
Wiped out.
Bu çok kötü oldu ya.
Pathetic.
Bu olmaması gerekiyordu. Sen ne ara indin ne MP5 buldun be adam? Allah'tan paramız var. Sıkıntı yok. Ha dostlar bir de size şunu sorayım. İki video çekeceğim ya şimdi, örnek veriyorum. Biri win oldu, biri lose oldu. İkisini de paylaşayım yoksa sadece win çektiğimiz videolar mı olsun? Ama o biraz sanki şey gibi olur ya. Hani Ne bileyim bana ya seyir zevki tabii ki full win'in daha yüksek oluyordur. Bir yandan muhabbet ederek olayı kapatayım. Çünkü ayak izi gördüm. Sen ne yapıyorsun?
Watch out!
Bu adam bana çok sövdü ya.
Wait for me to reload.
Hep bu adamla karşılaştık. Hani tabii ki full win'in seyir zevki daha yüksek olabilir ama hani arada böyle bir ya da lose videoları da güzel olur gibime geliyor yani. Yani bana full win full win biraz egoistçe geliyor. Tabii öyle çeken kişilere saygım sonsuz ama bana öyle geliyor yani. Ya sen şimdi sallıyorum full win videolar atıyorsun. Win win win, kazanma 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 kazanma. Bir videonda ya da normal oyun içerisinde lose oluyorsun yani. Ne oluyor? Bunu paylaşmıyorsun. Bir bakıyorsun abi adam yoruma gelmiş diyor ki işte örnek veriyorum sallıyorum şu an işte ya biz seni vurduk hani kolaysın gibisine. Yani şimdi full win videoları atmak bence bunlara sebebiyet verir. Şimdi o genç arkadaşımızla çok güzel aslında bir gameplay yaptık. Hem o beni aldı hem ben onu aldım. Ama oyun sonunda birimizin bu diyarlardan çekip gitmesi gerekecek. Ve bakacağız bakalım kim olacak o. Ben de olabilirim. Bak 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 bir şey oluyor orada bak. Kanka sen hala orada mısın? Sana şuradan bir vurmam yok mu?
Enemy hit.
Var da. Hadi.
The safe zone has been redefined.
Ya yavru kuşum. Çıkmayacaksın mı oradan?
Loadout airdrop incoming.
Ya hiç düşünmüyor musun? Sen bana doğru gel. Bak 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 bak. Ah be ah be. O aradan ne yeseydim var ya. Düşünür müyüz? Çıkmayı düşünmüyoruz mu?
Wait for me to reload.
Ya illa çıkacaksın oradan sen ama. Çıkmayacağım yoksa. Bak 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 bak. Seni gidi. Bak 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 bak. Bak bak bak. Öyle değişik hareketler yapıyor ki zıplayıp. Bak o biriyle çatışıyor bir de. Bak bak. Ay. Ati. Bak şimdi. Bak. Mermi gitmedi.
Enemy.
Gruplaşmaya mı çalışıyordunuz siz? Sizi çılgınlar.
Wait for me to reload.
He? Öyle gelip merhabalar falan filanlar. Hı? Oynayacaksın mı? Oğlum siz ne yapıyorsunuz orada ya?
Yok arkadaşlar, benim bugün kalam çalışmıyor. Hanginize bakayım ki?
It's peaceful.
Bana gel, bana gel. Beni gördün sen. Bana gel. Sen. Sen.
The safe zone has been redefined.
Bak kayışlara bak.
Double kill.
Sen. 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 Seni bir görürsem seni. Seni biri görüyor ama şu an. Hocam beni de görür müsün? Ben de geleyim oraya. O kadar hatalı oynadım ki dostlar az önce orada. Çok açık açık oynadım.
The safe zone is shifting.
Gelin beni vurun diye bekliyordum sanki.
Enemy hit. Mega kill!
Tamam, burada olduğumuz anlaşıldı mı gençler? Bak. Seni çakal seni. Seni gidi seni. Bak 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 bak. Şu arkadaş çok uçup kaçıp oynuyor.
Come to my defense. Ice wall.
Gördüm de. Arkana bakmayacaksın mı sen? Bu da oradan çıkmayacak galiba.
Taking hit. Never subjugate yourself to the power of ice.
Şuradan uza, şuradan uza. O bizi görürse sıkıntı yaşatır.
Using bandage.
Allah Allah, bu ne? Bu ne? Oyuna böyle desenler mi geldi?
Wait for me to reload.
Lastik deseni falan.
The safe zone has been redefined.
Bak şimdi ya.
Wait for me to reload.
Bak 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 bak. Oo gençler, bende her şey gitmiş ya. Benim kala beceriler komple gitmiş sanki de.
Wicked!
Biri bana attı. Kimsin sen?
The safe zone is shifting.
Seri çıkar.
Taking hit.
Ay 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 ay.
Using bandage.
Yapma yapma. Yapma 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 yapma.
Come to my defense.
Zırhım da olsun bekle.
Ice wall.
Bekle zırhım da olsun. Senin eline koluna sıçarlar ha.
Get yourself to the power of ice.
Tövbe tövbe.
Using bandage.
Oo, 1v1 kaldık. Okey. Şimdi dostlar bak tak tak tak.
UAV support called in.
Alan dışı bu. Bak bak bak. Kalkıp gelmezsin değil mi?
Bak şurada.
The safe zone has been redefined.
Ben yatacağım bu arada diyecekken. <laughs> Olur çünkü bunu luza da gidebilir yani. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlar. Hiç vakit kaybetmeden ikinci maça geçiyoruz. Geldim dostlar. Bu sefer Shutter Island adasındayız. Shutter Island adasında olmakta. Shutter Island adası. İlk iki Shutter adasındayım. Aa. Karşı karşıya kaldık iyi mi? Bir şey bulamadı herhalde o. Merhaba.
Enemy eliminated. Wait for me to reload.
Yapma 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 yapma.
Cover me. Double kill.
Bizim yukarı zıplamamız lazım dostlar. Bir saniye. Şunu alalım öyle çıkalım. Olmaz mı? Bence olur. Bunda bir yer vardı ya, böyle yukarı zıplanılmıyor muydu bununla? Ben mi yanlış? Bak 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 bak.
Wait for me to reload.
Wow! Yani bu ne?
Wait for me to reload.
Adam resmen beni böyle deli manyak etti. Ondan sonra dedi ki merhaba. Ama iyi hareketti bu arada. Adam da böyle hani hem kesilirim hem de selamımı verir giderim mantığına girdi.
Enemy. It's peaceful.
İyiydi yani. Beni bir etkilemedi değil açıkçası.
Wait for me to reload.
Sen ne yapıyorsun? Bu nasıl? Biri geliyor.
Unstoppable!
Biri yukarıda bu arada ya. Direkt gelirim abi yukarı. Direkt. Ben şöyle gelmemezlik yapmam.
Wait for me to reload. Wicked sick!
Kanka ilk selamın güzeldi de. İkinci selam da benden sana olsun.
Loadout airdrop incoming.
Canım benim. Şimdi şuradan alalım biz gene Hunter'ı. Şimdi yukarıda diyor. Allah Allah. Burada mı? Gerçekten burada mı? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Buraya mı koydunuz harbiden ya? Bak hele ya. Şık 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 şık. Direkt buna. Geliyorum hocam. Hocam müsaade var mıdır? Oğlum siz ne yapıyorsunuz burada?
Enemy. Subjugate yourself.
Power of ice. Wait for me to reload.
Çok uyuz edici oynuyorum şu an ya. Fight'lara karışıyoruz. Hiç fark etmiyor şu an yani. Hani tüm oyun kinlenip sıçıverecek ağzıma en sonunda olan olacak yani. Burayı seyredecektim zaten inmiş. Ah kalam olaydı.
The safe zone has been redefined.
Adam olaydın da beni alaydın. Ya dedim.
Wait for taking hit.
Oh!
Cover me.
Sakin ol. Bak şimdi.
Come to my defense. Ice wall.
Atla atla. Oo! Gelme gelme. Gelme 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 gelme.
Using smoke grenade.
Oğlum onu önümde dolu. Bir saniye. Bir dakika. Bir şekerim düştü benim. Bir şeyler oldu bir saniye. Kendime geleceğim yani. Bir dakika ya. Bugün bir teknolojik cihaza bile bu kadar yüklenilmez kardeşim. Yani Hunter alayım. Geleyim. Fark etmez. Biz bu Hunter'ı bulursak geleceğiz. Buldum. Geliyorum hocam. Biraz sabredin ya. Her şey hemen öyle tak diye olmuyor ki. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Surrender yourself to the power of ice.
<laughs> Sen ne yapıyorsun? Bak. Nasıl bir uçtu kaçtı öyle ya? Nerenin kaçışını yaptı öyle? Atalım o.
Taking hit. Cover me.
Uf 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 uf. Ne yapıyorsun lan?
Come to my defense. Ice wall. The safe zone is shifting.
Çok kaçıyorum ben ama ha. Bak ben de fena kaçıyorum yani.
Using bandage.
Ya büyük ihtimal AUG var. Yani uzak mesafe. Ama yakalarsam onu kalayla affetmeyeceğim yani. Ciddi anlamda affetmeyeceğim.
Wait for me to reload.
O benim az önce bayılttım galiba ama. Hocam. Beni kovalamaya... Abi bayağı çatışma oluyor. Ben çatı kenarlarında geziyorum ya. Bak bak. Oo değil mi ya? Gençler. Kimse de göstermiyor ki. Biz dalalım ona ya. Ne oluyorsa olsun fark. Aa dur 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 dur.
The safe zone has been redefined.
Yanlış yaptım abi. O bana gelecek ya. Baksana ki dostlar. Yani alana oynayalım biraz. Olaya biraz dar pencereden bakmayalım gençler. O buraya gelecek.
Bak. Gidiyor gönlümün efendisi. Nereye gitti öyle ya? Yani şimdi oturup burada bir adam beklemek mi mesele? Oturup adamların peşinden gitmek mi mesele? Bırak peşinden gidelim biz. Sen beni görüyor musun şu an?
Enemy hit. Wicked sick!
Bak bak bak, birileri var. Direkt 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 ya, direkt. Bak şimdi bak.
Cover me.
Gel gel gel.
I'm down, but I'll fight on.
Abi ciddi olamazsın. Ya abi zaten harita küçücük daracık harita. Ya bir de burada pompalı almayın ya. Bak yapmayın lütfen. Lütfen. Gerçi herkesin kendi oynayış şekli. Bizi ne bağlar?
The safe zone is shifting.
Hayda. Hocam bir ücret var mıdır? Siz buraya gelmeyi düşünür müsünüz hocam? Lütfen. Buradan gelirsiniz belki. Gelir misiniz? Gelmeyecek mi? Geliyor mu? Gelmiyor mu? Ya ben mi geleyim? Az mermim var. Az az. Aha çalışıyorsunuz siz. Ben gelirim.
Enemy eliminated.
Ay!
Double kill.
Çok kötü.
Taking hit. Watch out.
Biri indi, biri indi, biri indi, biri indi, biri indi, biri indi.
The safe zone has been redefined.
Aha! Sen değildin ki o ya.
Wait for me to reload. Using first aid kit.
Bize bandaj yok mu sizde? Benim bandaj almam lazım. Gençler. Atiflix'in sonu mu geldi hoca acaba?
Wait for me to reload.
Yani başka yere bakıp nasıl böyle yetenek abi yetenek.
The safe zone is shifting. Enemy hit.
Asist yazmanız lazım.
Eliminated. Mega kill!
Aman be, aman be. Vallahi billahi be. Ya bu dakikadan sonra kaybetsem de fark etmez.
Wait for me to reload.
Gene baksan mı acaba? Gene baksan. Rüyalarıma gelsen. Bu yok oluyor bu ya. Ay. Ay ay ay.
Subjugate yourself to the power of ice.
Ay neler. Ay ay aha. Ay neler yapıyoruz biz be.
Eliminated. Wicked sick! Wait for me to reload.
Aa geri gelmeyecek mi o? Hakikaten gelmeyecek. Ay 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 şimdi çat edecek gideceğim ben. Bak. Kim lan o? Biri bana roket attı ha. Biri sanki benim olduğum yerde bu arada. Hocam tezgah seziyorum. Evet evet doğru. Doğru sezmişiz. Geleyim mi? Abi ben de geleyim mi?
And subjugate yourself to the power of ice.
Abi var ya çok gıcık oynuyorum <laughs> ya. Aha hepimiz.
Subjugate yourself to the power of ice.
Hocam bu da mı min? Hadi. Neredesin? Bu roket atan değil mi bana? Şimdi senin ben görüşünü bir kapatayım mı orada?
Using smoke grenade.
Bir şeyler yapayım mı sana bir şey, böyle bir şey. Bak şimdi görüş kapatmaya bak dostlar. Bak şimdi bak. Bak. Şu oturdu bir nevi de şu neyin görüşünü kapatıyorsa. Bomba attı lan galiba bu. Bomba mı attı bu? Bir şey çıktı orada. Hocam yani ne oluyor? Ulti mi açacak? Ona mı hazırlanıyor acaba? Roket mi var elinde? Ne var bunun ya? Hop. Bak şimdi. Hop. Aa sniper. Reis seri. Seri sniper. Kaybedeyim yenileyim fark etmez. Kaybedeyim yenileyim fark etmez. Nereden atıyorsun lan? Alan dışı mı oynuyorsun sen? Aha geldi.
Enemy hit.
Bir tane vurdum kankam. Çıkacaksın sanki oradan. Şuradan mı atacaksın? Nereden atacaksın yani Allah aşkına? Hadi bu kadar film yapma be. Çık işte şöyle bir oynayalım. Nereden attı lan o bana hiç anlamadım. O da kala oynuyor bu arada gençler. Ya bak şimdi kala ve senin ağzına sıçtı ya.
Wait for me to reload.
Wicked sick!
Neyse. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.